Aknet Akademi'de yepyeni bir eğitimle sizlerleyiz. Eğitimimizin adı Çocuklar İçin Felsefe Eğitmen Eğitimi. P dört C'nin temeli olan felsefi düşünme nedir, ne işe yarar? Çocuklar için felsefe çocuklara ne kazandırır? Çocuklar için felsefe yöntemi nasıl uygulanır? P dört C oturumlarında eğitmenin rolü nedir? Sizler de bu eğitimden faydalanmak istiyorsanız sizleri Aknet Akademi'ye bekliyoruz.